Kıymetli kardeşlerim, hepinizin bildiği gibi Türkiye gündeminde ekonomi var. Vatandaşın gündeminde çocuğunun beslenme çantasına koyacak bir sandviç, bir sütü bulamama, bir taze ekmek alamayıp askıda ekmek kuyruklarında bekleme var. Ödeyemediği kredi kartı borçları, ödeyemediği doğalgaz ve elektrik faturaları var. Bu nedenle elbette ki Türkiye'de aslında asgari ücret dediğimiz ama çalışan kesimin neredeyse yarısından fazlasının almış olduğu bir ücret olması hasebiyle Türkiye'miz için bir ortalama ücret olan asgari ücretle ilgili fikirlerimizi ifade etmek istiyorum. Bir defa asgari ücrete biz kul hakkı zaviyesinden bakıyoruz. Biz milli görüş olarak adil düzenin temsilcileriyiz. Paylaşımda adalet diyoruz. Herkesin alın terinin hakkının alın teri daha kurumadan kendisine teslim edilmesini istiyoruz. Biz milli görüş olarak önce imtiyazlılar, önce güçlüler değil, önce millet, önce ezilenler görüşüne sahip bir partiyiz. Bu nedenle asgari ücretin belirlenmesi konusuna son derece hassas yaklaşıyoruz. Yine biz elli dördüncü hükümette ücretli kesime en büyük maaş zamlarını yaparak Cumhuriyet tarihinin en bereketli döneminin yaşanmasına vesile olan merhum Erbakan hocamızın yolundan giden dava erleriyiz. Asgari ücrete yüzde yüz, memurlara yüzde iki yüz, Bağkur emeklisine yüzde üç yüz yirmi maaş zammı yapan merhum Erbakan hocamızın talebeleriyiz. Bu nedenle iki bin yirmi beş yılı asgari ücretinin belirlenmesi konusu Yeniden Refah Partimiz için son derece önemlidir. Bir defa ülkemizde açlık sınırı yirmi bir bin lira seviyesine gelmiş. Yoksulluk sınırı yetmiş bin lira seviyesine gelmiş. iki bin yirmi dört yılı enflasyonu yüzde elliye yakın bir noktada yılı tamamlıyor. Kasım'da yüzde kırk sekiz, özür dilerim Ekim'de yüzde kırk sekiz, Kasım'da yüzde kırk yedi, şimdi Aralık'ta da aylık olarak yüzde sıfır beş olmadığı takdirde bunun daha da düşmesi mümkün değil. Yıl sonunu yüzde ellilik neredeyse kırk sekiz ellilik bir enflasyonla tamamlayacağız. Tahminler neydi? Tahminler yüzde otuz üçtü. Yüzde otuz üçlük tahmin yerine neredeyse yüzde ellilik bir enflasyonla yılı tamamlıyoruz. Peki iki bin yirmi beş yılı tahminlerine yüzde yirmi bir. Peki bu tahminler tutabilecek mi? Elbette ki tutamayacak. Üzülerek ifade ediyorum. Yüzde otuz üç nasıl yüzde elli çıktıysa yüzde yirmi bir de nereden baksanız yüzde kırklık bir enflasyon olarak karşımıza çıkacak. Zaten bunun bir göstergesi ve habercisi olarak yeniden değerleme oranı yüzde kırk dört olarak hesaplandı. Vergilere, cezalara, harçlara iki bin yirmi beş yılında yüzde kırk dört zam yapılacak.
Bütün bu şartlar altında, bu enflasyon ortamında asgari ücretliyi sadece enflasyona ezdirmeyelim deseniz bile yüzde kırklık bir zam yapmanız lazım ki en az bu da yirmi dört bin lira seviyesine çıkarmak demek. Bu yeter mi? Hayır. Neden? Çünkü AK Parti iktidarı iki bin ikide iş başına geldiğinden bu yana Türkiye'nin büyümesinden herhangi bir pay asgari ücretlilere verilmedi. İşveren büyüdü, ekonomi büyüdü, Türkiye büyüdü, iş adamları büyüdü ama çalışan kesim, ücretli kesim bundan herhangi bir pay almadı. Bu payı da matematik olarak hesap edip asgari ücrete eklediğinizde otuz dört bin lira rakamını buluyorsun. Bir de üçüncü bir faktör, biz ne diyoruz? En azından iki asgari ücret yoksulluk sınırına eşit olsun. Yani bir ailede iki kişi çalışıyorsa, o aileye iki asgari ücret geliyorsa bu aile en azından yoksulluk çekmez. Bunu da hesaba kattığınızda, bu üç faktör bakımından hesaplamayı yaptığınızda asgari ücretin iki bin yirmi beş yılında otuz beş bin lira seviyesinde olması gerekir. Yeniden Refah Partisi olarak bu rakamı altını çizerek telaffuz ediyoruz.